Kim alacak hesabı? Gelin abinin şuraya bir.
Çek kaç para? Bünyamin Cevher abi.
Bünyamin abi, bugün Şuhut ilçe sebze pazarındaki fiyat durumları nelerdir?
Şu anda fiyatlar biraz yüksek. Tabi bunun devletle milletle alakası yok. Yaradan Mevla'nın verdiği yağışlardan dolayı, afattan. O yüzden fiyatlarımız yüksek. Mal yokluğundan dolayı yani.
Peki vatandaşlarımız ve esnaflarımız pazardan para kazanabiliyor mu?
Şu anda para kazanma diye bir olay yok. Anca vatandaşa hizmet. Aldın paraya mal satıyorsun yani.
Peki para kazanmıyor musun?
Para az çok, Allah bereket versin. Karnımızı doyuruyoruz.
Peki bugün kaçta geldiniz pazara?
Bugün pazara altta geldim.
6'dan beri pazardasınız.
Aynen.
Para kazandınız mı?
Daha şu anda da bakalım pazar yeni başlıyor.
Piyasalar biraz yüksek. Vatandaş almakta zorlanıyor. Onlar alamıyor. Pazarcı fazla taşıt yapamadığından inan herkesin işi zor. Kazanç yok.
Peki şu anda para kazanıyor musunuz?
Yok.
Sebzelerinizde alım satım gücü ne durumda?
Sebzelerde alım satım gücü çok az. Vatandaş alım gücü olmadığından evine boş gidiyor.
Pazar piyasasını nasıl buluyorsunuz?
Hiç iyi değil. Pazar piyasası iyi değil.
Peki alım gücünüz var mı pazar piyasasına?
Yok da ne edeceksin yani? Zarur alıyoruz işte. Her şey ateş bas.
Peki neler aldınız bugün mesela?
İşte balık aldık, salatalık aldık, limon aldık, domates aldık.
Valla pazarların bir eş ayarı yok doğru dürüst bir ya.
Peki alım gücünüz var mı? Şu anda neler aldınız?
Valla daha bir şey almadık ya. Bir pekmez aldık, başka bir şey almadık.
Peki pazar piyasasını nasıl görüyorsunuz?
Pazar fiyatı kimisi bağlı, kimisi normal, belli değil ki ne olduğu.